Kayıp oyuncak ayının peşinde, büyük bir yolculuk. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size çok tatlı bir kahramanın, minik Can'ın ve en sevdiği arkadaşı, yumuşacık ayıcık Pofuduk'un macerasını anlatacağım. Bir sabah Can uyandığında, yatağında her zaman onu bekleyen Pofuduk yoktu. Can'ın kalbi güm güm atmaya başladı. "Pofuduk nereye gitti?" diye fısıldadı. Hemen aramaya koyuldu. Yatağın altına baktı, dolabın içini kurcaladı, hatta banyoya bile göz attı ama Pofuduk hiçbir yerde yoktu. Can çok üzüldü. Ama sonra aklına bir fikir geldi. Belki de Pofuduk gizli bir maceraya atılmıştı. Can, küçük dedektif şapkasını taktı ve maceraya hazırlandı. İlk ipucu, bahçedeki salıncağın altında bulduğu küçük, kırmızı bir kurdeleydi. Bu kurdele, Pofuduk'un dün taktığı kurdeleye benziyordu. Kurdeleyi takip ederek bahçeden dışarı, ormana doğru ilerledi. Orman, Can için daha önce hiç gitmediği kadar büyük ve gizemliydi. Birden karşısına kocaman, bilge bir sincap çıktı. Sincap, Pofuduk kuyruğunu sallayarak, "Ayıcık Pofuduk'u mu arıyorsun? Az önce buradan geçti, kelebeklerle kovalamaca oynuyordu," dedi. Can heyecanla sincaba teşekkür etti ve kelebeklerin peşine düştü. Kelebekler, Can'ı rengarenk çiçeklerle dolu bir çayıra götürdü. Çayırda neşeyle şarkı söyleyen minik kuşlar vardı. Kuşlar, cıvıl cıvıl sesleriyle, "Pofuduk az önce burada papatya topluyordu, şimdi de derenin kenarına gitti," diye haber verdiler. Can, derenin şırıltısını duydu ve koşarak oraya gitti. Derenin kenarında, evet, işte oradaydı. Pofuduk, minik bir yaprak teknesine binmiş, derede akıp giden bir mantar şapkayla oynuyordu. Can sevinçle Pofuduk'a sarıldı. "Pofuduk, seni ne kadar merak ettim," dedi. Pofuduk, kocaman gülümsemesiyle Can'ın yüzüne baktı. Aslında Pofuduk kaybolmamıştı, sadece Can'ın da katılabileceği harika bir maceraya çıkmıştı. Birlikte eve dönerken, Can, Pofuduk'a sıkıca sarıldı. Artık biliyordu ki, en iyi maceralar bile evde, en sevdiklerinle bittiğinde daha güzeldi. Ve o günden sonra, Can ve Pofuduk her gün yeni bir macera aramak için gözlerini dört açtılar.